Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle deney yapacağız. Sirke, karbonat, bir de şişe, bir de balon. Şimdi annem de yanımda. Şimdi döküyoruz. Nereden açılıyor? Anne iyi yerime ulaştı. Anne sen açar mısın?
Tabii.
İyi. Kokusu iğrenç bu arada. Sakın koklamayın. Sakın koklamayın. Benden size tavsiye. Döküldü biraz. Sileriz. Bir şey olmaz. Sık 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 sık. Çok sıktım. Yeterli mi? Bence yeterli değil. Sık sık sık. Hepsini doldur. Hepsini doldurmayacağız. Sakın hepsini doldurmayın. Şu kadarcık falan kalmışsa doldurabilirsiniz. Sorun yok.
Yeterli mi?
Yeterli. Bırak. Tamam. Şimdi anne karbonatı buna dök.
Ne yapacağız peki?
Ben
Anlat o zaman sen. Karbonatı.
karbonatı balonun içine dökün. Sonra buna bağlayın ve sonra böyle birazcık bekleyin, şişecek.
Şimdi karbonatı balonun içine döküyorum.
Dök. Dök anne, ben de bunu buraya şöyle yapacağım.
Hepsini mi dökeceğim? Ne kadar dökeceğim?
Dök, bir şey olmaz. Fark etmez anne.
Peki.
Direkt dök, fark etmez. Tamam, bu kadar yeterli.
Döktük. Tamam. Şimdi tabii ben göstereyim şöyle.
Ben yapacağım, ben yapacağım. Onu ben yapacağım. Hiçbir şey yapamadım.
Sen yap.
Yapabilir miyim? Yapabilir miyim sence?
Bence yaparsın.
Ana. Dur, yapamadım. Ha, yaptım. Tamam, yaptım.
Evet, harikasın.
Yaptım.
Şimdi bekliyor muyuz?
Arkadaşlar bekleyin, acaba olacak mı?
İçine dökme bence karbonatı.
Tamam, döküldü. Şişiyor. Aha şişiyor. Şişecek mi? Aha şişiyor.
Şişiyor mu?
Arkadaşlar şişiyor.
Bırak şimdi arkadaşlar görsünler. Bakın arkadaşlar, balon kendi kendine şişiyor.
Arkadaşlar. Şişiyor vallahi. Bak buradan da gazoz gibi vırırır diye. Bu arada gazoz çalkalamayın. Sonra aa olmuyor bu. Bir bakarsınız yüzünüze fış diye gider. Daha deminki daha iyiydi aslında, neden? Neyse, en azından şişiyor. En azından şişiyor.
Evet, şişiyor. Belki karbonatı biraz daha fazla koysak daha çok şişebilirdi ama sonuçta şişti.
En azından şişti.
Evet, o zaman
Bak alalım şöyle. Oh. Bağlasana bir. Acaba nasıl olacak? Küçücük bir top balonu.
küçücük bir top balonu.
Top balonu. <laughs> Bu arada arkadaşlar sirkeyi bir tane bardağın içine döküp sonra böyle yumurta koyun içine. İki gün bekleyin. Sonra elinizle alın.
Bakın bakalım ne olacak.
Böyle yumuşuyor.
Top, sünger top gibi oluyor.
Yumuşuyor. Top gibi oluyor. Ama o kadar da zıplatmayın. Zıplıyor da bir tane falan yapın. Bir kere o kadar da yüksekten yapmayın. Yerde hiç yapmayın. Bir tane tabağa koyun. Çünkü biz bugün derste denedik. Bir yaptım, boom diye patladı. Şimdi bir daha yapıyorum. Ama gösteremem.
Bir dahakine gösteririz. Bir dahaki videoda.
Bir dahaki videoda göstereceğim. Bir dahaki videoda yumuşadığını kanıtlayacağım size.
O zaman Doruk'un videosunu likelamayı unutmayın, değil mi?
Abone olmayı unutmayın. Abone olun. Boynuma bağış yapabilirsiniz. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın.